Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün şarkı tahmin etme challenge yapacağız.
Yes.
Biz YouTube'dan gizli gizli şarkı açacağız. Gizli gizli derken şarkı açacağız. Başını oynatacağız. Sonra durdurup biz bilmeye çalışacağız.
Yani devam ettireceğiz şarkıyı.
Ben başlıyorum, bana ne?
Bak söylüyorum, yabancı yabancı şarkılar bilmem.
Hay tamam.
Söylüyorum. Bilmediğin şarkıyı koyamazsın.
Tamam doğru.
Arkadaşlar yemin ederim bu ikinci video. Hiçbirinde olmuyor.
Evet ya. 3-4 kere şu an bu video çekmeye uğraşıyoruz, biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Bir.
Açıyorum bak. Bunu bir kere daha dinlettim, bilirsin artık umarım.
Tamam. Uğra yanıma uğra.
Dinle, biraz daha dinle.
Ha, kız ya. <laughs> Kızın adını bilmiyorum.
Ya ismini artık söyle. Daha demin söyledim Emine sana ya.
Kızın adını bilmiyorum. TikTok'ta kız.
Evet. İkizlerin evet ama
Ha, ikizlerin kızı mıymış?
bu işte.
Adını bilmiyorum. İkizlerin sevgilisi işte, o kızın sevgilisi.
Tamam ya, Duygu Aycan. Tamam, kabul ediyorum.
Ha, Duygu.
Bence çok güzel söylüyor ve güzel bir şey.
Aynen güzel bu.
Tamam, Duygu Aycan kabul ediyorum, 1-0. Sen şimdi.
Yes. Hemen hemen yazıyorum.
Bulup gel çünkü sen bir saat bulamıyorsun.
Hayır hayır, burada.
Bulup geliyoruz.
Arkadaşlar şarkıyı buldum, ben bu şarkıyı seviyorum.
<laughs> Hadi söyle.
3, 2, 1. Bekle.
Çok meraklıyım arkadaşlar. Ne buldu?
Tamam, devam ettir.
Aşktan. <laughs> Ya. Cam çıkacak yine. Bu ne abicim? Ha şey. Papatya.
Bilemedim.
Senin bildiğim şarkı değil mi?
Aynen.
Bilemedim dedim, tam gösterebilirsin. Neydi bu?
Bir hikayem var. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor.
Aa, yaz doktor. Tamam.
Ağladım ağlamaktan yetmedi.
Ben de lan bekle lan.
<laughs> Oh, 1, 1, 2.
Tamam Emine sus.
Daha sıfırsın.
Bak bu şarkıyı ben biliyorum, o yüzden koyacağım. Çok güzel bir şarkı ama sen bilememiş olabilirsin. Dur neyse bu reklam.
Tüküreyim.
Dinle bakalım ama çok güzel bir şarkı.
Üzgün mü?
Evet.
Bekle biraz dinlemiş olabilirim. <laughs> Biliyorum. Kırmızı çiçeklerini koydu.
Söyle o zaman. Hayır, gerizekalı.
İşte gidiyorum. Her şey demeden. <laughs>
<laughs> Öyle değil.
Ama biliyorum, ben bu şarkıyı biliyorum.
O zaman devamını da getir, her şey demeden.
Ama biliyorum
Hayır.
ama.
Bilmem gerek ama ya Emira.
Ama bildim. Ben de mutsuzum, çok hastayım da başlattım. Oh, 2-0.
Güzel.
<laughs> Hadi ben de. İşte gidiyorum. Aa, bu mu?
Durdurup geliyoruz.
Kanka.
Arkadaşlar şimdi bana buluyor. Buldun mu? Ama gösterme kızım.
Hadi Emire. Dur dinleyeyim. Sen bunu biliyor musun? Bilmiyor musun?
Sevenler gitti.
Sevenlere gelsin diyor ya.
Evet.
Bakınca içim gitti. Ama anlayamadım Gece Mayı şarkısı. Şimdi ben de son soruyorum, bitiyor. Sonra Emire kazanıyor.
3-0. 3-0.
Yendi.
Haydi bakalım.
Tebrik ederim Emire seni.
Son bir soru sor. 4 olsun tamam.
Yok yok.
Tamam neyse hadi.
Tebrik ediyorum arkadaşlar Emire'yi.
Evet arkadaşlar, like koymayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.